Merhaba arkadaşlar. Bugün yaptığım karambit bıçağını göstereceğim. Şu şekilde tutuluyor. Şöyle de sallanıyor. Yapımını da anlatayım. Size bir link vereceğim. Onu indirin, çıkartın. İki tane çıkacak. Mukavvanın üstüne yapıştırın. Üç tane mukavvayı getirin üst üste. Yapıştırın. Ama tutkalla falan yapıştırın. Ben tutkalla yaptım. Sağlam oldu. Sonra bantlayın üstünden de her yerine. Daha sonra yarım saat falan kurusun o. Sonra gazete kağıtlarını tutkalla yapıştırın. Her yerini kapatın. O da bir saat dursun. Sonra akrilik boyayla ya da ben akrilikle yaptım. Guaj boya falan da kullanabilirsiniz. Yani boyayabilirsiniz öyle de. Bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.